Merhabalar, Deutsch Cafe'ye hoş geldiniz. Dersimizi güzel yorumlarınıza teşekkür ederek açmak istiyorum. Bu yorumlar beni ciddi anlamda mutlu ediyor ve sonraki videolar için bana gerçekten cesaret veriyor. Yorum yazanlara çok teşekkür ediyorum. Bugünkü konumuz relativpronomen. Haydi başlayalım. Öncelikle birkaç kuraldan bahsedelim. Relativpronomen cümlenin fiilini sona atar. Bakın, Ich habe einen Freund, der in Berlin lebt. Buradaki relativpronomen der. Cümlenin fiilini, yani leben fiilini, der'e göre çekilmiş leben fiilini, yani lebt'i sona atmış. Ve kendisi her zaman başta olur. Virgülden sonra hemen başta kim gelmiş? Relativpronomen gelmiş. Eğer relativpronomen olan cümlede prepozisyon kullanan bir fiil varsa, yani alttaki cümleye bakalım. Thomas hat einen Hund, um den er sich sehr kümmert. Şimdi burada kümmert fiili var. Kümmern, sich, kümmern, um diye kullanılıyor. Um nereye geldi? Hemen relativpronomen'ın önüne geldi ve relativpronomen'ı kendine göre çekti. Yani bu ne demek? Um akuzatif bir prepozisyon olduğu için der, den oldu. Ve tabii ki virgül. Ana cümle ile, yani burada mesela Thomas hat einen Hund ana cümle. Relativpronomen olan cümle ki biz buna Relativsatz diyoruz. Burada Relativsatz arasında her zaman virgül olur. Burada da var, burada da var. Bakın. Bu kadar kural yeter. İsterseniz bu cümleleri çözümleyerek başlayalım. Ich habe einen Freund. Benim bir arkadaşım var. Tabi burada bakın akuzatif haben, yani sahip olmak olayını Freund üzerinde gerçekleştiriyorum. Yani i hali, bir arkadaşım var. Ben bir arkadaşa sahibim gibi kullanılıyor. Der Freund olduğu için ne oldu? Einen Freund oldu. Sonra Relativsatz geliyor. Der in Berlin lebt. Der kim? Benim arkadaşım. Ki o Berlin'de yaşar. Yani bu şekilde Türkçe çevirdiğimiz zaman %90 tutuyor. Ki ile. Ki o Berlin'de yaşar. Yani benim bir Berlin'de yaşayan arkadaşım var. Berlin'de yaşayan arkadaşım. Kim? Berlin'de yaşayan arkadaşım. Der in Berlin lebt. Ki o Berlin'de yaşar. Hemen alttakine geçelim. Thomas hat einen Hund. Thomas bir köpeğe sahip. Burada da bakın yine sahip olmak fiilini Hund üzerinde gerçekleştiriyorum. Bu sebeple der Hund den olacak. Burada belirsiz artikel kullandığı için ein Hund, einen Hund oldu. Einen Hund. Thomas hat einen Hund. Thomas'ın bir köpeği var. Thomas bir köpeğe sahip.
Um den er sich sehr kümmert. Ki onunla çok ilgilenir. Yani Thomas'ın çok ilgilendiği bir köpeği var diyoruz. Bunu nasıl yapacağız şimdi? Bakın, burada kafalar karışabilir. Aslında kafa karıştıracak bir şey yok. Hemen bu cümleyi ana cümle gibi düşünelim. Er kümmert sich um den Hund sehr. Er kümmert sich um den Hund sehr. O da er kümmert sich sehr um den Hund. Er kümmert sich sehr um den Hund. Yani köpeğiyle çok ilgilenir. Ama ben şöyle bir cümle kuracaksam, Thomas'ın çok ilgilendiği bir köpeği var diye kuracaksam bu şekilde yapıyorum. Relativsatz'la yapıyorum. Çünkü iki fiil var burada. Bakın, bir Thomas'ın, yani iki cümle var burada. Bir Thomas'ın köpeğe sahip olması, bir de onunla ilgilenmesi durumu. Hemen şurayı silelim. Bakın. Burada dikkat etmemiz gereken kümmern fiilinin um ile kullanılması ve kendinden sonra gelen relative pronomen'da, ki bu relative pronomen dediğimiz şey buradaki Hund aslında. Yani Hund'un relative pronomen'ı. Kendinden sonra gelen um, kendinden sonra gelen artikeli ne yapıyor? Akuzatifse akuzatife göre çekiyor. Burada akuzatif akuzatife göre çekti. Um den er sich sehr kümmert ve den de fiili sona attı. İki cümle var, iki fiil var. Buna dikkat edelim. Yukarıda da aynı şekilde iki cümle var, iki fiil var. Yani ich habe einen Freund, der in Berlin lebt. Yani burada iki cümle var. Er lebt in Berlin ve ich habe einen Freund. İkisini birleştiriyorum. Ki o arkadaşım benim Berlin'de yaşıyor demek istiyorum. Yani Berlin'de yaşayan arkadaşım var demek istiyorum. O yüzden iki cümle kullanıyorum. Aşağıda da aynı şekilde iki cümle kullanıyorum. Devam edelim. Devam ettikçe örneklerle daha iyi anlayacağız. Şimdi aynı cümlelerle nominatif, akuzatif, datif ve genitif relativpronomen hallerini göreceğiz. Daha sonra prepozisyonlarla kullanılan birkaç fiil örneği çözüp dersimizi bitireceğiz. Şimdi nominatifle başlıyoruz. İki cümlemiz var. Der Mann ist Lehrer. Bu adam öğretmendir ve er wohnt hier. O burada yaşar. İkisini birleştiriyorum şimdi. Der Mann, der hier wohnt. Der sona attı wohnt'u. Ist Lehrer. Der Mann, der hier wohnt. Burada yaşayan adam. Der Mann bu adam ki o burada yaşar, öğretmendir. İkinci cümlemizde die artikelini kullanacağız. Die Frau ist Lehrerin. Bu kadın öğretmendir. Ve sie wohnt hier. O burada yaşar. Die Frau bu kadın, die hier wohnt ki o burada yaşar, ist Lehrerin, öğretmendir. Die Frau, die hier wohnt. Burada yaşayan kadın öğretmendir.
Üçüncü örneğimiz das ile. Das Kind ist Schüler. Bu çocuk öğrencidir ve und wohnt hier. Burada yaşar. Bu çocuk öğrencidir ve burada yaşar. Das Kind, bu çocuk, das hier wohnt, burada yaşayan çocuk, ist Schüler, öğrencidir. Das Kind, das hier wohnt. Bu çocuk ki o burada yaşar. Das hier wohnt, öğrencidir. Şimdi akuzatif örneklerimize geçelim. Der Mann ist Lehrer. Bu adam öğretmendir. Ich liebe ihn. Onu seviyorum. Der Mann, bu adam, den ich liebe, ki ben onu seviyorum, ist Lehrer. Lehrer yani öğretmendir. Yani ki ben onu seviyorum yerine sevdiğim adam öğretmendir. Sevdiğim adam öğretmendir şeklinde cümleyi kuruyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. İlk cümledeki yani ana cümledeki artikel neyse Relativsatz'taki yani relatif cümledeki artikel ona göre değişiyor. Yani burada der olduğu için ve burada lieben fiili akuzatifle kullandığımız için buradaki artikel yani relativpronomen den oluyor. Hatırlarsanız akuzatifde ne değişiyordu? Sadece erkek kişisi değişiyordu ve den oluyordu. Diğerleri die ve das olarak kalıyordu. Şimdi dikkat edelim. İkinci ve üçüncü örnekte die ve das aynı şekilde kalacak. Fiil aynı olmasına rağmen. Çünkü fiil akuzatif çekmek istiyor. Die ile das akuzatifde değişmediği için akuzatif olarak kalacak. Şimdi alttaki cümlelere bakalım. Daha iyi anlayacağız. Die Frau ist Lehrerin. Bu kadın öğretmendir. Ich liebe sie. Onu seviyorum. Die Frau, die ich liebe, bu kadın ki ben onu seviyorum, ist Lehrerin. Öğretmendir. Veya die Frau, die ich liebe, sevdiğim kadın öğretmendir. Bakın burada die Frau yine die ich liebe olarak kaldı. Çünkü die akuzatifde değişmiyor. Alttaki örneğe bakalım. Das Kind ist Schüler. Bu çocuk öğrencidir. Ich liebe das Kind. Bu çocuğu seviyorum. Das Kind, das ich liebe, ist Schüler. Bu çocuk ki ben onu seviyorum. Das ich liebe ist Schüler. Öğrencidir. Yani das Kind, das ich liebe. Sevdiğim çocuk öğrencidir. Sevdiğim bu çocuk öğrencidir. Burada da das ne oldu? Değişmedi. Das olarak kaldı. Çünkü akuzatifde das, das olarak kalır.
Şimdi datif örneklere bakalım. Der Mann ist Lehrer. Bu adam öğretmendir. Ich schenke ihm ein Buch. Ona bir kitap hediye ediyorum. Bakın burada yine fiil önemli. Yani Relativsatz'ta da aslında fiil önemli. Schenken. Schenken datif bir fiil. Yani ona dememiz lazım. Yani ihm dememiz lazım. Buna dikkat edelim. Yani yine fiile bakıyoruz. Ona burada der artikeli için ona ne demek? Ihm demek. Er. Yani er, der, ihm oluyor ona olduğu zaman. Bu adam öğretmendir. Ben ona kitap hediye ediyorum. Der Mann, bu adam, dem ich ein Buch schenke, ki ona ben kitap hediye ediyorum, ist Lehrer, öğretmendir. Der Mann, dem ich ein Buch schenke, kitap hediye ettiğim adam öğretmendir. Kitap hediye ettiğim adam. Şimdi burada adam diyorsunuz ki kitap hediye ettiğim. Kitap hediye ettiğimde ben nasıl datif olduğunu anlayacağım? İşte fiilden anlayacağız. Fiil burada çok önemli. İkinci örneğimize bakalım. Die Frau ist Lehrerin. Bu kadın öğretmendir. Ich schenke ihr ein Buch. Ona bir kitap hediye ediyorum. Bakın burada da die artikeli yani sie, o, ona olduğu zaman ne oluyordu? Ihr oluyordu datifde. Die Frau, der ich ein Buch schenke. Bu kadın ki ben ona bir kitap hediye ediyorum. Ist Lehrerin, öğretmendir. Neden burada der oldu? Çünkü schenken datif yapan bir fiil. Die Frau datifi ne? Der. Die'nin datifi der olduğu için burada da der oldu. Hemen aşağıya bakalım. Das artikelinin datifi neydi? Dem'di. Aynı der artikeli gibi. Das Kind ist Schüler. Bu çocuk öğrencidir. Ich schenke ihm ein Buch. Ben ona bir kitap hediye ediyorum. Bakın ihm. Ona bir kitap hediye ediyorum. Das Kind, dem ich ein Buch schenke. Bu çocuk ki ben ona kitap hediye ediyorum. Ist Schüler. Veya das Kind, dem ich ein Buch schenke. Kitap hediye ettiğim çocuk öğrencidir. Ist Schüler. Şimdi hemen tablomuzu hatırlamamız lazım. Tablolar çok önemli. Geri dön bak defterini yine aşağıdan indirebilirsiniz. Diğer videolarımızın altında da var. Geri dön bak defteri çok önemli. Çünkü devamlı geri dönüp bakmamız lazım. Bu im miydi? Burası mı ihr'dı? Burası mı im'di? Neresi der? Neresi dem? Bunu bilmemiz lazım. Hemen ekrana getiriyorum. Ekranda tekrar birkaç saniye bakın. İsterseniz ekran fotosu alın. Bu tabloların her zaman yanımızda olması lazım kafamıza oturana kadar. Şimdi genitifle devam ediyoruz.
Der Mann ist Lehrer. Bu adam öğretmendir. Ich bin die Schwester des Mannes. Ben bu adamın kız kardeşiyim. Schwester des Mannes. Bakın neydi? Genitivde erkek des oluyordu ve sonuna s eki geliyordu. Des Mannes. Peki genitiv relative pronomen'da erkek olan kişi ne oluyor? Aşağıda bakın ne olmuş? Dessen olmuş. Der Mann, dessen Schwester ich bin, ist Lehrer. Bu adam ki ben onun kardeşiyim, ist Lehrer. Buradaki dessen da, yani buradaki genitiv pronomen'da öncekine göre çekiliyor. Dessen yani onun kardeşiyim. Buradaki Schwester'e göre çekilmiyor. Dikkat edin. Dessen erkek kişi için genitivdeki relative pronomen. Buna lütfen dikkat edelim. Alttaki örneğe baktığımız zaman daha iyi anlayacağız. Çünkü alttaki örnekte de deren kullandık. Neden deren kullandık? Çünkü die artikelinin relativpronomen olan genitivi deren oluyor. Şimdi alttaki cümleyle devam edelim. Die Frau ist Lehrerin. Bu kadın öğretmendir. Ich bin die Schwester der Frau. Bakın burada da genitif kullanmış. Ben bu kadının kız kardeşiyim demiş. Schwester der Frau. Die Schwester der Frau. Kadının kardeşi. Bu kadının kardeşi oluyor. Der oluyor. Alttaki hemen geçelim. Die Frau deren Schwester ich bin ist Lehrerin. Bu kadın ki ben onun kardeşiyim öğretmendir. Yine hemen unutmadan dessen yine bin'i sona atmış. Deren de yine fiili yani bin'i sona atmış. Şimdi aşağıya das artikeline gelelim. Das Kind ist Schüler. Bu çocuk öğrencidir. Ich bin die Mutter des Kindes. Burada yine genitif var bakın. Ben bu çocuğun annesiyim. Ben bu çocuğun annesiyim. Yani die Mutter des Kindes. Bu çocuğun annesi. Dediğim gibi tablolar önemli. Az önceki tabloda yine bunu bulabilirsiniz. Das Kind, bu çocuk, dessen Mutter ich bin, ki ben onun annesiyim, ist Schüler, öğrencidir. Bakın buradaki dessen Mutter'e göre değil. Yani anneye göre değil. Anne normalde die Mutter. Ama buna göre yapmıyoruz. Neye göre yapıyoruz? Das Kind'e göre yapıyoruz. Çünkü buradaki aitlik kime ait? Çocuğa ait. Dessen Mutter, onun annesi. Deren Schwester, onun kız kardeşi, kadının. Dessen Schwester, adamın kız kardeşi. Der. Yani tablomuzda en alta neyi ekleyebiliriz? Genitiv relative pronomenları ekleyebiliriz. Ne diyebiliriz? Relative pronomenlarda der, dessen, die, deren, das, dessen oluyor diyebiliriz. Bundan sonraki örneklerimizde çoğulu göreceğiz. Devam ediyoruz.
Pluralda nominatif die olarak kalıyor. Akuzatif de die olarak kalıyor. Dativ denen oluyor ve genitiv deren oluyor. Şimdi cümleleri çözelim. Die Leute sind Wissenschaftler. Bu insanlar bilim adamıdır. Sie kommen aus Berlin. Onlar Berlin'den gelirler. Die Leute, die aus Berlin kommen, sind Wissenschaftler. Die Leute, bu insanlar ki onlar Berlin'den gelirler, bilim adamlarıdır. Die Leute, die aus Berlin kommen. Berlin'den gelen insanlar, Berlin'den gelen bu insanlar bilim adamıdır. İkinci örneğimize geçelim. Akuzatif örneği. Die Fotos sind echt gut geworden. Sind geworden oldu demek. Geworden werden'in geçmiş hali. Die Fotos sind echt gut geworden. Fotoğraflar çok iyi oldu. Ich habe sie in Paris gemacht. Buradaki sie fotoğraflar, onları Paris'te çektim. Foto machen. Fotoğraf çekmek. Ich habe gemacht. Fotoğraf çektim. Ich habe sie in Paris gemacht. Onları Paris'te çektim. Paris'te yaptım. Şimdi Relativsatz. Bu iki cümleyi birleştirelim. Die Fotos, fotoğraflar, die ich in Paris gemacht habe, Paris'te çektiğim, sind echt gut geworden. Gerçekten güzel oldu. Die Fotos, die ich in Paris gemacht habe. Fotoğraflar ki ben onları Paris'te çektim. Gerçekten çok güzel oldu. Die Fotos, die ich in Paris gemacht habe. Paris'te çektiğim fotoğraflar sind echt gut geworden. Şimdi dative bakalım. Ne demiştik? Dativde denen oluyor. Denen. Çoğul dativ denen oluyor. Die Leute sind zufrieden. İnsanlar huzurlu, mutlu, memnunlar. Bu insanlar memnunlar. Ich habe ihnen geholfen. Onlara, ihnen yardım ettim. Şimdi iki cümlemizi birleştirelim. Die Leute, denen ich geholfen habe, sind zufrieden. Bu insanlar ki ben onlara yardım ettim, sind zufrieden. Memnunlar. Die Leute, denen ich geholfen habe. Yardım ettiğim insanlar sind zufrieden. Neden burada datif kullanıyoruz? Çünkü helfen fiili datif bir fiil. Helfen'da datif kullanmam lazım. Yardım ettiğim insanlar, yani insanlar çoğul olduğu için de ne yapacağım? Çoğul ismin datif relativpronomen neyse onu koyacağım. O da ne? Denen. Die Leute, denen ich geholfen habe, sind zufrieden. Son örneğimize bakalım. Genitiv örneğimize bakalım. Die Männer sitzen jeden Tag im Park. Bu adamlar oturuyorlar her gün parkta.
Die Frauen der Männer. Bu der değil, von den olacak. Die Frauen von den Männer sind gestorben. Adamların karıları ölmüşler. Burayı von den olarak düzeltelim. Şimdi bu iki cümleyi birleştirelim. Die Männer, bu adamlar, deren Frauen gestorben sind. Ki bunların karıları ölmüş. Sitzen jeden Tag im Park. Her gün parkta oturuyorlar. Die Männer, deren Frauen gestorben sind. Karıları ölen bu adamlar her gün parkta oturuyorlar. Önümüzdeki videolarımızda çok daha fazla örnek yapacağız. Önümüzdeki cümle çözümlemelerimizde karşımıza gelecek bu şeyler. Ama şimdi kısaca bir tablo koyacağım ekrana. Bu tablo sizin her zaman geri dönüp bakacağınız bir tablo olacak. Bu tablo ne tablosu olacak? Relative pronounların ismin hallerine göre değişmesi tablosu olacak. Karşınıza Relativsatz çıktığında ne yapacaksınız? O tabloya bakacaksınız. Ha, burada hangisine uyuyor? Neden olmuş? Neden olduğuna işte fiile giderek bakacaksınız veya ana cümledeki isme giderek bakacaksınız. Yani burada mesela genitivde ne yapıyoruz? Ana cümledeki isme gidiyoruz. Die Männer çoğul olduğu için burada deren olmuş. Ama mesela burada ne yapıyoruz? Die Leute çoğul ama burada genitiv değil geholfen olduğu için dativ var. Dativ kullanacağız. O yüzden denen kullanıyoruz. Bu şekilde cümleleri, gördüğünüz cümleleri, duyduğunuz cümleleri çevirebilirsiniz. Şimdi propozisyonlu birkaç tane örnek çizelim. Ondan sonra dersimizi bitireceğiz. Endlich kommt der Zug an. Ankommen. Burada yine bir ayrılabilir fiil var. Ankommen. Endlich kommt der Zug an. Nihayet tren geliyor. Wir mussten so lange auf ihn warten. Beklemek zorunda kaldık. Çok, so lange, çok uzun. Auf ihn warten. Mussten beklemek zorunda kalmak. Warten, mussten warten beklemek zorunda kalmak. Warten auf prepozisyonuyla kullanılıyor ve akuzatif. Auf ihn warten. Onu çok uzun beklemek zorunda kaldık. Şimdi ikisini birleştiriyorum. Endlich kommt der Zug an. Nihayet tren geliyor ki bu tren auf den wir so lange warten mussten. Beklemek zorunda olduğumuz trendir. Yani uzun zamandır beklediğimiz tren nihayet geliyor. İki cümleyi birleştirdik. Bir alttakine bakalım. Das ist Sandra. Bu Sandra. Mit ihr, onunla dün dans ettim. Şimdi burada da mit propozisyonu var. Dativ oluyor. Mit ihr, onunla, habe ich gestern getanzt. Onunla dans ettim dün. Birleştiriyoruz. Das ist Sandra, mit der ich gestern getanzt habe.
Bu Sandra ki ben onunla dün dans ettim. Bu dün dans ettiğim Sandra. Burada prepozisyon relative pronoun'un önüne gelmiş ve prepozisyon ne yapıyor? Dativ yapıyor. Neden? Mit dativ yapar. Bu das ist Sandra dişi bir isim, dişi bir kişi. Dolayısıyla ne oluyor? Die, der oluyor. Mit der ich gestern getanzt habe. Dolayısıyla fiil de nereye gidiyor? Sona gidiyor. Yukarıda da ne oldu mesela? Auf den wir so lange warten mussten. Modal verb sona gitti. Burada da habe sona gitti. Alttaki örneğe geçelim. Du hast an dem Kurs teilgenommen. Teilnehmen katılmak demek. Kursa katıldın. Sen kursa katıldın. Soruyorum ben de. Wie war der Kurs? Şuraya virgül gelecek. Kurs nasıldı? An dem du teilgenommen hast. Katıldığın kurs nasıldı? Teilnehmen an'la kullanılıyor ve dativ yapıyor. Dolayısıyla der Kurs burada ne oldu? Dem oldu. Teilgenommen an'la kullanıldığı için an da relative pronoun'un önüne geldi. Ve ne yaptılar? Hast'ı sona attılar. Yani fiili sona attılar. Wie war der Kurs, an dem du teilgenommen hast? Katıldığın kurs nasıldı? Böylelikle bugünkü dersimizi bitiriyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Relative pronoun'ların kullanıldığı başka yerler de var. Mesela W-Fragen'larla falan kullanılıyor. Onları ama bu kural üzerinden kendiniz de çözebilirsiniz. Bugün gördüğümüz kuralları başka gördüğünüz her şeye uygulayabilirsiniz. İleride karşımıza çıktıkça videolarımızla beraber çözeceğiz zaten bunları da. Ekstra bir sorunuz olursa lütfen yorumlar kısmında yazın. Ona göre derslerimizi ilerletelim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.